Kaldır kafanı, bükme boynunu, sil gözlerinden akan yaşları çocuk. Gözünde akan her damla yaş, kurşun gibi değiyor yüreğime çocuk. Takma kafana, senin bir suçun yok, bükme böyle boynunu çocuk. Kaldır kafanı, seni bu hale düşüren katiller utansın be çocuk. Bükme boynunu, kaldır kafanı, bak gökyüzündeki yıldızlara doğru. Sen üzülünce çocuk, bir bir sönüyor yıldızların ışıkları. Çek yüreğinin en derinlerinden kuvvetlice bir nefes çocuk. Tüm zalimlere küfreder gibi gülümse hayata çocuk. Seni bu halde görünce içimde kıyametler kopuyor benim çocuk. Kaldır kafanı, bak gökyüzüne doğru. Uzat ellerini, dağıt başına üşüşmüş leş kargalarını çocuk. Birlikte kanat çırpalım, kelebek misali güzel günlere çocuk. Kılıçları kuşanalım, tüm çocuk düşmanlarına karşı birlikte açalım savaşı. Tut ellerimden çocuk. Zarar gelmesin senin o elmas karası gözlerine çocuk. Tut ellerimden, tut ellerimden, kaldır kafanı. Böyle boynu büküp durmak sana yakışmıyor be çocuk. Sen gittikten sonra çocuk, bütün dünyanın nefesi kesildi. Bütün vicdan sahibi insanların ağıtlarında başrol oynuyorsun be çocuk. Tüm insanlar bir dirhem nefes almak için senin gibi yüzü koyun yatıyor be çocuk. Kaldır kafanı, tut ellerimden çocuk. Böyle boynu büküp durmak sana yakışmıyor be çocuk. Gözün arkada kalmasın, sen rahat uyu cennetinde çocuk. İntikamın çok çetin alınıyor senin gidişine sessiz kalan insanlıktan çocuk. Sen rahat uyu cennetinde, sen rahat uyu cennetinde. İntikamın çok çetin alınıyor be çocuk.